Evet çocuklar merhabalar. Bugün sizlerle paddle oyunu yapacağız. Önce oyunu size göstereyim, sonra hemen başlayalım. Oyunumuz şu şekilde. Yeşil bayrağı tıklıyoruz. Arkada bir raketimiz var. Raketle topumuzu düşürmemeye çalışıyoruz. Eğer topumuz düşerse ve canlarımız sıfır olursa oyunumuz son buluyor. Böyle bakın, eğer canımızı kaybedersek de yine şöyle yere düşerse oyunumuz bitiyor. Şimdi hemen bu oyuna başlayalım. Bu oyunu yapabilmek için öncelikle kuklalarımızı ekliyoruz. Ben daha önce raket eklemiştim. Şöyle yapalım. Şimdi kuklalarla başlayalım. Kuklalarımız, topumuz var. Bir tane raketimiz, raket olarak eklediğim bir kuklam var. Yine en alttaki şu mavi renkle en aşağıya değdiğinde yanacağı, canının gideceği kuklamız var. Game kuklamız var. Yani game over. Eğer yandığımızda canımız sıfır olduğunda ekrana game over yazısının geleceği kuklamız ve kalplerimiz var. Arka plan olarak da ben böyle bir arka plan seçtim. Siz dilediğinizi yine seçebilirsiniz. Bir tane de arka planımız var. Şimdi öncelikle raketimizle başlayalım. Raketimizin kodlarıyla. Raketimiz klavyedeki sağ ve sol ok tuşlarıyla hareket edecek ve her zaman oyuna bu bölgeden, bu konumdan başlayacak. Bu sebeple diyorum ki yeşil bayrağı tıklandığında sürekli öncelikle bu konumdan oyuna başla. Oyunun başlangıç konumunu belirlemiş oldum. Ve <clears throat> diyeceğiz ki canımız sıfır oluncaya kadar can diye bir değişken oluşturduk. Bu arada onu da tekrar hemen söyleyeyim. Şurada değişkenler bölümünden can diye bir değişkenimiz var. Canımız sıfır oluncaya kadar oyunumuz, raketimiz hareket edecek. Can sıfır olduğunda ise oyun duracağı için raketin hareketi de bitmiş olacak. Şimdi diyorum ki can diye değişkenimi oluşturmuşum daha önceden. Canımız sıfır oluncaya kadar tekrarla. Neyi tekrarla? Hareketi. Diyorum ki olana kadar tekrarla. Ne olana kadar? İşlemlerden hemen operatörlere geliyorum. Can eşit sıfır oluncaya kadar değişkenlerden can sıfır oluncaya kadar hareketi tekrarla. Hareketimiz nasıl olacak? Eğer sağ ok tuşuna basılı ise sağa doğru gidecek. Eğer sağ ok tuşuna basılı mı algılamadan boşluk tuşuna basılı mıyı sağ ok tuşuna basılı mı yapıyorum. Sağ oka bastığımızda X yönünde bir hareket olacak. X yönünde 10 adım gidecek. Sol oka bastığımızda ise hemen burada eğerin altına ekliyorum. Asla içine eklemiyoruz. Bunu unutmayın.
Çünkü birbirinden bağımsız. Sol oka bastığımda ise X yönünde eksi yönde gidecek. Şimdi çalıştırdığımızda önce bir bakalım nasıl hareket ediyor. Bakın bu şekilde hareket ediyor ama sahnemizin dışına çıkıyor. Dışına çıkmaması için eklememiz gereken bir kodumuz vardı. O da kenara geldiyse sek kodu. Bunu ekledikten sonra artık raketiniz sahnenin dışına çıkmayacaktır. Buraya kadar herhangi bir sıkıntımız yok. Tabii canımızı 3'ten başlattık. Bu daha önceki kodlardan kalmış. Canımız oyun başladığında mutlaka 3'ten başlayacak. 0'a doğru zamanla azalacak. O yüzden yeşil bayrağı tıkladığımızda canı mutlaka kaç yapmalıyız? 3 yapmalıyız. Aksi takdirde zaten 0'dan başlayacağı için hareket çalışmayacaktır. Raketimizle ilgili kodlarımız şimdilik bu kadar. Gelelim topa. Şimdi topumuz hareket edecek. Rakete değdiğinde de bir hareket olacak topumuzun. Yukarı yönlü, yani sahnenin şu yönlerinde sağa ve sola doğru hareket eden bir topumuz olacak. Öncelikle topumuzun da yine başlangıç konumunu belirleyelim. Yani topumuz oyuna şu bölgeden başlasın. Yeşil bayrağı tıkladığımda buradan oyuna başlasın istiyorum. O yüzden diyorum ki yeşil bayrağı tıkladığımda topa geldim. Hareket kodlarından bu konuma git diyorum. Yani başlangıçta bu konumdan başla. Şimdi topumuz sağa, sola, yukarı, aşağı doğru gidecek. Dolayısıyla belli bir yöne topumu yönlendirmem lazım. Aksi takdirde top düz yönde gidecektir. Tek bir yöne hareket edecektir. Ama biz topu hem bu yöne hem de bu yönlere hareket ettirmemiz gerekiyor. Çok fazla sağa gitsin istemiyorum 90 yönde. Çünkü o zaman böyle böyle de gitme ihtimali olacak. O yüzden biraz daha şöyle dik açılarla gitsin istiyorum. Mesela onu da şuradan öğrenebiliriz. Mesela yönüne bakalım. Şöyle olsa ideal, şu açılarda gitse. Yani şöyle diyebiliriz ona da. 90 yönüne dön değil, 70 ile eksi 70 yönleri arasında rastgele yönlere git. Dolayısıyla bunun için işlemlerde 1 ile 10 arasında sayı tut diyorum ve bunu koordinatlarını eksi 70 ile 70 arasında yönlere dön. Ki böylelikle topumuz sadece yukarı aşağı değil, bu yönlere de yönerek zikzak çizerek ekranda hareket etsin istiyorum. Peki top ne zaman hareket edecek? Yine topumuz da canımız 0 oluncaya kadar hareket edecek. Canımız 0 oluncaya kadar, olana kadar tekrarla. Ne olana kadar tekrarla? Can 0'a eşit oluncaya kadar. Can değişkenimiz 0'a eşit oluncaya kadar, yani ta ki oyun duruncaya, bitinceye kadar topun hareketine devam et. Topun hareketine top 10 adım git. Daha hızlı gitmesini istiyorsanız mesela 15 adım git diyebilirsiniz. Yine topumuz bu şekilde yaptığımızda bakın hareket edecek ama sahnenin dışına çıkıyor. Sahnenin dışına çıkmaması için kenara geldiyse sek kodunu ekliyorum. Şimdi bakalım topumuz artık kenara geldiğinde de ne yapıyor? Sekiyor. Tabii henüz rakete değdiğinde herhangi bir işlem yapmıyor. Şimdi şunu yapacağız. Eğer rakete değersen yine yukarıya ve aşağı yönlü, yani şu yönlerde herhangi bir hareket yap. Dolayısıyla burada bir eğer şartı kullanacağız. Eğer Rakete değerse, benim buradaki kuklamın adı raket. Eğer algılama kodlarından fare okuna değdi mi alıp rakete değerse diyorum. Şimdi rakete değerse aynı şu başlangıçtaki gibi herhangi bir konuma dönecek, yönelecek. Yani tekrar yukarıya doğru bir hareketi olacak. Ve burada bir ses ekleyebiliriz rakete değdiğinde. Sesler bölümünden bilgisayarınızdan herhangi bir sesi buraya ekleyebilirsiniz. Ben daha önce eklemişim. Ses ekle bölümünde bu sesleri bulabilirsiniz. Efektler bölümünden. Mesela Boeing sesini kullanalım. Boeing sesini de çalsın. Yani rakete değdiği anda hem ses çalacak hem de yukarıya yönlü bir hareket olacak. Çalıştırıyorum. Bakalım. Bakın artık rakete değdiğinde tekrar yukarıya doğru çıkıyor. Henüz aşağıya henüz bir kalp yazmadık. Peki aşağıya değerse, yani şuradaki kuklama, bu da bir kukla. Ben bunu birazcık büyüttüm, ekranın altına doğru sığdırdım. Buraya değerse ne olacak? Şimdi buraya değdiğinde canımız azalacak. Çünkü oyunu kaybetmiş oluyoruz. Kaçırmış oluyoruz topu. Buraya değdiğinde canımız biraz azalacak. Ve canımız biraz azalmakla birlikte topumuz tekrar en baştaki konumuna gelsin istiyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Tekrar bir şart aslında koyacağız buraya. Hemen bu şartı buraya alıyorum, çoğaltıyorum. Bu sefer rakete değil, neye değdiğinde? Mavi yermiş bunun adı. Mavi yere değdiğinde. Sesim farklı bir ses olsun. Yine orada sesler bölümünde bir ses daha vardı. O sesi kullanacağım bu sefer de. Sesi çalsın. Sesi çalmakla beraber canımız biraz azalacak. Çünkü bizim her buraya değdiğimiz oyunumuzu kaybetmemize vesile olacak. Canı bir azalt demem gerekiyor. Sesi çaldıktan sonra canı -1 değiştir diyorum. Sesimi de değiştirdim ve tekrar başlangıç konumuna geri git diyeceğim. Yani en baştaki konumum. Şunları kopyaladım. Hemen şu konumu atıyorum, alıyorum, şuradan ayırıyorum. Bunları atıyorum. Aynı konuma tekrar geri dön. Çalıştırıyorum. Bakalım değsin bir yere. Ve tekrar başlangıç konumundan başladı. Burada bekletebilirsiniz onu görmek adına. Ben şimdilik bekletmiyorum. Topumuzun kodları da şimdilik bu kadar. Gelelim Game Over sahnesini ya da canları nasıl yapacağız? Kalplerimiz nasıl azalacak? Her canımız azaldığında kalplerimiz bir eksilsin. Bunun için yapmamız gereken şu. Öncelikle kalbe geliyorum. Kalbe geliyorum. Mesela bu benim sondaki kalbim. Diyorum ki can bir azaldığında ne yap? Buradan sen görünme, görünmez ol. Bu sebeple şunu söylemem gerekiyor. Yeşil bayrağını tıkladığımızda sürekli olarak kontrol et canın azalıp azalmadığını. Eğer can şu an mesela oyun başladığında canımız kaç? 3. Demek ki bu kalp ne zaman gidecek? Bir can azaldığında, bir can azaldığında 3'ten 2'ye düşmüş olacak. Can 2 olduğunda bu kalp görünmez olacak. O zaman diyorum ki can 2 olduğunda, can 2 olduğunda sen ne yap? Bu kalbe diyorum ki görünmez ol. Yani gizlen.
Tabii ki oyun başladığında burada görünür olmasını istiyorum. Bu sebeple yeşil bayrağın altına da görün diyorum. Şimdi bakalım canımız azaldıkça kalplerimiz de gidecek. Hemen şuradan bakın, bir canım azaldı, bir kalbim gitti. Diğerlerine de aynı şeyi yapmak için hemen bu kodu alıyorum. Diğer canımın üzerine atıyorum. Bu sefer sadece buradan neyi değiştiriyorum? Sayıyı değiştiriyorum. 2 değil de 1 olduğunda diğer kalbim de gitsin. Çalıştırdım. Evet, bir canım gitti. Diğer canım gitti. Şöyle tekrar bir çalıştıralım. 2. Kalpleri yerini şu hangisiydi? Bu en başta.